Dikkatinizi bir noktaya çekiyorum. Bütün tahriklere, bütün kışkırtmalara, tüm baskılara rağmen Mısır'da darbeye karşı haklı tepki sergileyenler asla şiddete başvurmamışlardır. Onlar silah kullanmamışlardır. Bütün bu olaylar karşısında onlar sadece ölüm anında bile bakıyorsunuz zafer işaretleri yapmışlardır. Şehadet parmaklarıyla sürekli olarak o anı gözlemlemişlerdir. Ve bütün bunların hepsini artık ekranlarda izleme fırsatını gördük, bulduk. Mısır'da son derece haklı bir şekilde darbeyi protesto edenler, verdikleri oya sahip çıkanlar, milli irade hırsızlarına karşı seslerini yükseltenler şiddet tuzağına düşmemiş, darbecilere ve onların destekçilerine asla bahane vermemişlerdir. Tahrir Meydanı'nda toplanan bir avuç insan bahane edilerek darbe yapılmış, ancak Mısır'ın tüm şehirlerinde çeşitli meydanlarda toplanan milyonlarca insanın sivil, demokratik, barışçı eylemleri çok ağır katliamlarla bastırılmaya çalışılmıştır. Değerli arkadaşlar, 3 Temmuz'da Mısır'da askeri darbe gerçekleştiği günden bugüne Türkiye olarak bu darbeyi eleştirdik. Darbeye karşı yapılan demokratik, sivil, barışçıl gösterilerin haklı olduğunu her fırsatta ifade ettik. Fakat dünkü olayları bile hala müdahale olarak değerlendiren bir Batı ile karşı karşıyayız. Bizi Mısır'ın iç işlerine karışıyor olmakla itham ettiler. Arapların iç işlerine niçin karışıyorsunuz diye itham ettiler. Bizi Arapların iç işlerine niçin karışıyorsunuz diyenlere ben de buradan sesleniyorum. Suriye ile ilgili olduğu zaman Türkiye'den niye o zaman destek istediniz? Suriye Arap değil miydi? Ve burada Türkiye'nin tavrını övmek suretiyle Türkiye ile beraber burada çalışmayı arzu ettiğinizi siz söylediniz. Ama bilesiniz ki Mısır da bizim komşumuz. Akdeniz'de bizim komşumuz. Ve biz Akdeniz'de müşterek çalışmaları onlarla her zaman yaptık. Tarihi noktada bağlarımız var. Medeniyet noktasında bağlarımız var. Kültürel noktada bağlarımız var. Tabii ki buraya yönelik de söyleyeceklerimiz olacaktır. Gelinen noktada Mısır'da sadece demokrasi değil, insanlık hedef alınmıştır. Mısır'da demokrasiye ölümcül bir darbe vurulmuş, ardından insanlık can çekişmeye başlamıştır.
Bir ülkenin ordusunu, askerlerini, polisini, ağır silahlarını kendi halkına çevirmesi, meydanlarda adaleti beklemekten başka hiçbir şey yapmayan kendi halkını toplu halde katletmesi iç işleridir diyerek asla görmezden gelinemez. Mısır'da sorun öyle bir noktaya gelmiştir ki, bakın altını çizerek ifade ediyorum, bu katliamı işleyenler kadar artık bu katliama sessiz ve tepkisiz kalanlar da bu cinayetlerden sorumludur. Dünyanın gözü önünde binlerce masum insan ölürken, masum kadınlar, masum çocuklar alçakça katledilirken, insanlar artık meydanlara kefenlerini giyip çıkarken bunu görmezden gelmek, duymadım, görmedim, bilmiyordum demek doğrudan doğruya bu cinayetlere ortaklık etmektir. Bir defa Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin süratle toplanması gerekmektedir. Efendim filanca buna evet der veya hayır der. Buna herkesin bir defa atılması gereken adımlar noktasında evet demesi gerekir. Ha demiyor. Eğer demezlerse tarihi bir sorumluluk süreci başlar ve tarihe bunun hesabını evet demeyenler hiçbir zaman veremeyeceklerdir. Bunları bilmemiz, görmemiz için özellikle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kuruluş amacına uygun olarak böyle bir olay karşısında hele hele Mısır gibi bölgede çok önemli görevleri haiz bir ülke için bu olayları göz ardı etmek mümkün değildir. Bu darbeyi görmezden gelenler, bu darbeyi eleştiremeyenler, hatta darbeye darbe deme onurunu dahi gösteremeyenler o masum çocukların katledilmesinde pay sahibidirler. Kalbi olmak, vicdanı olmak, onuru olmak bir insan için bu darbe karşısında, bu katliam karşısında dik durmayı, sesini yükseltmeyi gerektirir. Susan, sessiz kalan, tepkisiz kalan herkesin, her yönetimin, her uluslararası kuruluşun tıpkı darbeyi yapanlar gibi ellerine, yüzlerine o masum çocukların kanı bulaşmıştır. Binlerce insanın katlini önleyecek gücü, iradesi, imkanı varken bunu kullanmayanlar katillerin hamisi olarak bu cinayetlerin failleridir, suç ortaklarıdır. Susmak onaylamaktır. Hatta susmak fiili teşvik etmek, o fiile ortak olmaktır. Buradan batılı ülkelere açık açık sesleniyorum. Filistin'de, Gazze'de sustunuz. Suriye'de sustunuz ve hala susuyorsunuz. 100 bini aşkın insan öldürüldü.
Hala susuyorsunuz. Ve Türkiye'de bugün 400 bini aşkın sığınmacı var. Hala susuyorsunuz. Mısır'da sustunuz, susuyorsunuz. Peki bu aşamadan sonra hangi yüzde demokrasiden, evrensel değerlerden, insan hak ve özgürlüklerinden bahsedeceksiniz? Bu aşamadan sonra demokrasi dediğinizde, insan dediğinizde, hukuk, adalet dediğinizde kimi inandıracaksınız? Gözünümüzün önünde insanlar toplu halde katledilirken, bunu durdurmak elinizde olduğu halde tam tersine bunu teşvik ederken artık ne yüzle insani değerlerden bahsedeceksiniz? Ve buradan uluslararası medyaya da sesleniyorum. Türkiye'de polisin hukuk dairesinde kullandığı biber gazını saatlerce canlı yayına taşıyan yerli yabancı uluslararası medyayı muhatap alarak bunu söylüyorum. Saatlerce canlı yayına taşıyan, günlerce Türkiye'den kışkırtıcı yayın yapan uluslararası medyanın acaba Mısır'ı görmesi, bir satır olsun yayın yapması için daha kaç masum sivilin ölmesi gerekiyor? Fok balıkları ile ilgili saatlerce, günlerce, haftalarca yayın yapan uluslararası medyanın Mısır'da, Suriye'de, Filistin'de ölen çocukları görmesi için acaba daha ne kadar kan akması gerekiyor? Mısır'da sadece insanlar ölmüyor değerli arkadaşlar. Mısır'da aynı zamanda insanlık ölüyor, vicdan kuruyor, insani değerler, demokratik değerler tarihi nitelikte ağır darbeler alıyor. Bir kere Mısır'daki darbe yönetimine şunu hatırlatmak istiyorum. Tarihte hiçbir zalim zulüm ile abad olmamıştır. Mısır'ın darbeci yöneticileri bu dünyanın kudretli gibi görünen firavunlarına dahi kalmadığını bilmeleri gerekir. Ki onlar bunu çok iyi bilirler. Er ya da geç bir Musa çıkar ve zulmün hesabını sorar. Mısır'da Nobel Barış Ödüllü Cumhurbaşkanı Yardımcısının son derece geç ama haklı istifası herhalde darbe yönetimi için bir örnek teşkil etmelidir. Bu katliamları gerçekleştirenler şeffaf ve adil şekilde Yargılanmalıdır. 30 Haziran'dan bu yana başta Cumhurbaşkanı Mürsi olmak üzere tutuklanan siyasiler serbest bırakılmalıdır. Başta Birleşmiş Milletler ve Arap Ligi olmak üzere uluslararası kuruluşlar ve ülkeler daha fazla kan akmadan, daha fazla can kaybı olmadan bugüne kadar cesaretlendirdikleri darbecileri en azından bundan sonra derhal kınamalı, katliamların durması için derhal harekete geçmelidir. Mısır'ın 25 Ocak devrimiyle başlayan demokratikleşme umutları bu askeri darbeyle söndürülmemiş, tam tersine daha da güç kazanmıştır. Mısır halkının, Mısır'daki milyonların haftalardır süren direnişi takdire şayandır. Ramazan'da o sıcağın altında oruç tutarak, namaz kılarak, ibadet ederek, şiddete asla prim vermeyerek devam eden kutlu direniş tüm dünyaya, dünya tarihine örnek teşkil edecek bir güzellik ve umut sergilemiştir. Kefenleriyle meydanı dolduran, oylarına sahip çıkan, üzerlerine yağan kurşunları gülümseyerek karşılayan Mısır halkı dünyaya adeta ders vermiştir. Buradan Mısır halkını tekrar yürekten selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi Mısır halkının üzerine olsun diyorum. Mısır halkı bilsin ki Türkiye'nin selamları, duaları onlarla beraberdir. Mısır halkı bilsin ki ülke yönetimleri olmasa bile, uluslararası kuruluşlar olmasa bile, uluslararası medya olmasa bile, dünya halklarının, bölge halklarının kalpleri onlarla birlikte atmaktadır. Türkiye tarihinin verdiği sorumluluk, ecdadından devraldığı miras gereği mazlumların dili, mazlumların sesi, mazlumların gönül yoldaşı olmaya devam edecektir. Bize her zaman hakkı söylemek yaraşır. Millet olarak tarih boyunca hep hakkı söyledik, hep hak mücadelesi içinde bulunduk. Bugün de Mısır için cesaretle hakkı söylüyor, hakkı tavsiye ediyoruz. Tekrar şehitlere rahmet niyaz ediyorum. Tüm Mısır halkına sabır temenni ediyorum. Türkiye'den Mısır halkına selamlarımızı iletiyor. Yalnız olmadıklarını hatırlatıyor. Sabırla, sebatla inşallah felaha ereceklerine gönülden inandığımızı hatırlatmak istiyorum. Teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa sorularınızı alayım.